Hepinize merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa'dayız ve Mini Cooper moduyla sizlerleyiz. Ekip arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
He, hoş bulduk, hoş bulduk. He, hoş bulduk.
Bugün çok güzel bir şekilde <laughs> gazlayacağız arkadaşlar. Samet haritayı indiremedi de. O da hoş bulduk abi.
Ya aga ağlayacağım şimdi.
Allah seni var ya seni seni seni.
<laughs>
Evet e, sanırım bir iki sene önce G T A beşi yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam bu aracı ve şimdi Assetto Corsa'da bizlerle beraber laf uzatmıyoruz ve direkt yolumuza koyuluyoruz. Haydi bakalım şuradan F bir diyelim.
Let's go.
Şöyle dış kameradan biraz sürelim arkadaşlar.
Araç da çok güzel he.
Araç güzel. Ee, Sait şeyi de güzel ayarlamış. Egzoz patlaması matlaması böyle.
Ay çatara çatara.
Evet.
Şimdi her zamanki gibi şöyle bir e, düzlüğe doğru gideceğiz. Orada bir gazlayacağız. Top speed'imize falan bakacağız. Haritayı gezeceğiz bakalım. Araç nasılmış. Bu arada araç Ünal Turan'ın yıllar önce yaptığı araç. Plakada da imzası var zaten. Ünal Turan diye videoda seçebiliyorsanız. Şöyle de önden otuz dört bas. Zaten bilindik bir araç. Oo,
Ben de diyorum ki Emre nerede? Meğerse Mami yazıyormuş ya.
Nasıl?
<laughs> Mami yazıyor isminde.
Mami mi yazıyor?
Aynen.
Niye Mami
He isminde.
Ben de diyorum Emre nerede acaba?
yazıyor lan benim adımda?
Aynen.
Mami demin adımı değiştirmiş. Mami yazmış. Allah seni lan.
Ben diyorum gidiyoruz ama Emre yok ortada.
Normalde Abzettin yazıyordu da sonra.
Vay be.
Normalde Abuzittin yazmış da sonra Mami yazmış. Şöyle bir geçin bakalım endamınızı bir görelim ya.
Endamın yeter. Tam da var ya istediğim renk geldi.
Gözlerin yeter.
Yeter.
Mavi çok yakışıyor bu araca.
Ben de sarı seviyorum. Kırmızıyla sarı seviyorum ben de.
Sarı be. En sevdiğim renk.
Benim ayrı bir hoşuma.
Senin mi? Ben fıstık yeşili.
Evet. Sarı hardal sarısı olacak ama.
Hmm.
Bizim kapşonlar var ya, ha o sarı işte.
He.
Heh.
Kış geliyor giyeriz ha.
Evet evet yeriz abi tabii. Senden gördüm hemen nasıl aldım ama.
He. <laughs>
Çağrı kalk yerine çağır. Çağrı kalk.
Ay yine duruyor burada.
Allah Allah Allah.
Anam ne oldu lan? Drop girdi.
Evet evet orada bir drop girdi.
Drop girdi he.
Ha, hakimiyeti kaybettim.
Çatara patara kütere. Arkadaşlar bu arada D P C'nin sunucularına giriyor musunuz? Şu anda biz D P C'deyiz. Ekip sunucusundayız da. D P C'nin sunucuları kapandı mı?
D P C kapalıydı galiba abi sunucuları. Ee, bir
Açmışlar açmışlar.
A- açmış mı?
açmışlar mı?
Arada bakım yapıyorlar ya.
Yani böyle modlarla oynamak istiyorsanız biliyorsunuz D P C'nin sunucularında oynayabiliyorsunuz. Otobüsünden şeyine kadar hepsi var orada, arabasına kadar. Yırtıl dedim mi yırtıl? Koçum benim.
Yırtıl koca tırtıl.
Emre abi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Lan mangalı hazırla. Abi biz geliyoruz. Ya da ben geliyorum.
Hilmi abinin bugün ses efektleri efsane
Neyse.
Biraz da içten sürelim mi arkadaşlar?
ya.
Sizler için şöyle içini gösterelim.
Mami kaçta kenar?
Dur şu kırmızıya tampon yapacağım. İdris'miş. Vay koçum
Hilmi abiye bak.
Ben de Yiğit'e yapayım.
benim ya. Yol tutuşu güzel ha.
Güzel güzel.
Öyle hafif bir virajda bile şey yapmıyor, atmıyor kendini.
Ne oldu ya, niye gelmiyorsunuz ya?
Top speed'e ulaşmak üzereyim. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi bir top speed. Şöyle Yiğit'in değil de. Evet, Yiğit'in arkasından gideyim, şöyle bir rüzgarına girsem hızlanır mı? Yok. Yiğit bir çek geri bas. Tamam, bas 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 bas. Yok abi, geçmiyor. Gördüğünüz gibi Yiğit'e tampon. Hele hele Yiğit aman kardeş. Şöyle gaz kestim. Dış kameraya geçiyorum. Oğlum ne yaptın? Gaz kestik.
Allah!
Frene basmadık.
<laughs>
Allah size.
Ben <laughs>
Aa, giden gidene.
<laughs> İleriden.
Dolandırıldım.
Ben baktım ileride yol bitiyor.
Oo, gaz kestim, adam frene bastı önümde. İşte ileriden sağdan devam edelim. Tekrar dönmeyin burayı. iki yüz yirmi falan top speed. Aslında biraz daha hızlı olabilirdi be, iki yüz yirmi.
Geldim Hilmi abi.
Dönüş var, dönüş var, yavaş. <laughs>
Geldim.
Yapıştır.
Nereden devam ettin? İleriden sağdan mı yükledin?
Sağlı ha, başka yol yok zaten.
Aha. Başka yol yok.
Okey.
Direksiyondaki tepkiye bak ya.
Yani yolda ne varsa kolumuzda hissediyoruz.
Arkadaşlar videoya yorum yazmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Böyle Hilmi'ye yapışalım bir. Şu virajda bir geçelim. Yol çalışması.
Allah!
Allah!
Oo, kaya düşmüş yola lan.
Çarpmadım, çarpmadım, çarpmadım.
Şurada biraz sakin gidelim.
Maşallah çok iyi gidiyorum.
Şu arkadakiler gelsin bakalım bir. Olduğu yerde durup bir kalkayım ya ben şurada.
Ana taşa düş. Emre abi el frenini çekip kalk.
Yok, çekmeyeceğim.
Çek çek.
Çok güzel. Oo, İdris baba merhaba. Oo.
Odaya giriş yapıldı.
Pom, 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 pom. Yapıştı koçum.
Of nasıl zıplıyor.
Allah tıkı seke seke tofaşlar var ya basık. Ama araba basık abi, sekmesi normal.
Aynen.
Araba sıfır yere. Bir de lastiklerde kamber var değil mi bunda, yanlış görmüyorsam galiba. Arkalarda falan.
Çıtır var gibi.
Allah.
Oo, herkes girdi bariyere.
Of. Oh.
Oo evet evet.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Pa, pa, pam.
Oo İdris.
İdris yavaş lan. Oralar öyle. Aklım çıktı.
İdris rüzgara makas atıyor artık, bizi bırak. Yavaş abi buraya.
Odaya giriş yapıldı.
Oo keskinmiş burası.
Haritaya baksana zaten kıpkırmızı orası.
Aynen. Oy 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 oy.
Bu da basılır.
Abi dip basık gezmek de yani böyle oluyor işte.
Evet evet basılmazmış.
Arabanın esneme payı yok. Allah Allah Allah.
Basılmıyormuş. Bas basılmıyor basılmıyor. Ula! <laughs>
<laughs> Geliyorum.
Oh!
Aha geldi.
Pardon. Ama o kazanı çok iyiydi. Böyle araba bir sağ sol yaptı böyle en son tak böyle tek.
Hadi dönsen hadi dön.
Döndüm.
Oğlum araba seke seke var ya, ne yapsın ya, şeye yaylanmaya payı yok ki arabada. Bakalım bu yol nereye gidiyormuş. Öyle Emre'ye bak koçum benim be.
Yapıştır.
Yapıştırıyorum kardeş. Allah!
<laughs> Hayda.
Beyler gaz gel. Allah!
Yapıştırmayın.
Yapıştırmak
<laughs>
Yapıştırmayın.
doğru değilmiş.
<laughs>
Oğlum! Dur şöyle yapayım da milletin önüne çıkmayayım.
İdris bir sıkıntı yok değil mi?
Aha dur.
Yok yok.
Kimse yok kimse yok gel gel.
<laughs> Dedim şekil yapayım. Ona la el fren çekerek gidiyor adam.
Allah! <laughs> Ne oldu lan?
<laughs>
Bak sağ taraf,
Sola dönüyordum sanki.
<laughs>
sağ taraftaki asfalt daha düzgün.
Çarptı.
Otobanlarda falan da öyle olur yani, yenilerler. Kamyonlar geçer bozar orayı.
Aynen aynen.
İnceden bir kazırlar böyle, yenilerler siyah asfaltta.
Yeni alacakmış.
Emre abi bir dinlenme tesisine gir.
Dinlen gel kardeşim benim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam Aykut Baba.
Aleykümselam.
Arkadaşlar Assetto'da drift gelsin, yorumlara yazın bakalım. Drift videosu bayağıdır çekmiyorum. Ben de bayağı yani özledim driftleri.
Evet.
Çok aksiyonlu oluyor, biraz yorucu oluyor ama.
Emre geliyor mu?
Geliyorum geliyorum. Ben geliyorum arkadayım.
Aha.
Sağa mı sola mı abi?
Sol. Oradan değil mi? Evet.
<laughs> Sol deyince direkt sola attı kendini.
<laughs>
Yavaş lan yavaş.
Abi ne oluyor ya?
Bura mıydı lan atlamalı yol? Oğlum nasıl yol lan bura böyle?
Buranın ilerisinde miydi?
Yo ya keskin viraj.
Yavaş abi, yavaş abi.
Allah.
Ulo.
Allah niye öyle oldu lan? Gaza da bastım toplasın diye ama. Toplamadı nedense.
<laughs> Kim o? Yanlayarak geliyor Mehmet.
Şu manuel vitesimiz çalışsaydı. Patara çatara kütere.
Ulan be.
Mehmet ne yapıyor Mehmet oralarda? Allah çok keskinmiş.
Çok yavaş girdim.
Mehmet ağaca vuruyor, daha çıkamadı.
Oğlum burası da Allah.
<laughs>
<laughs>
Oğlum minimap'e bakın, minimap'e.
Yola kit kitlenince zor oluyor bakması. Kardeşim ne dokunuyorsun tampona? Bak ya.
<laughs>
<laughs>
Top speed'le gezmek de ne bileyim. Kesiciye girmek de ne bileyim yani top speed'de.
Uçmazsa giydim.
Burada atlama yeri bura işte.
Ula!
Emre abi sakın gaz kesme.
İyi düz düştük ha.
Abi süperdik süper.
Aynen çok iyi düştük.
Oğlum az daha gidiyorduk Mami. Gördün mü nasıl topladım?
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ben hala devam basmaya.
İyi topladın ha.
İyi topladım vallahi. Oğlum çok fena gittik be.
Of. <laughs> Dedim dönmeyecek herhalde.
Az artık yavaşlayalım.
Aa.
O haritanın altına gittin lan.
Aa!
Oğlum <laughs> nereye gidiyorsun lan?
Oh, ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Bir anda kayboldu adam.
Oğlum nereye gitti? Haritanın altına gitti. Kayboluverdi bir anda. Arkadakiler orada patladı herhalde değil mi? Göremediler. Biz acayip geçtik oradan
Herhalde kimse yok.
Ben ya benim bir çapraz düştü arabaya.
ya. Benim de yan düştü biraz ama zor topladım
Yanladıktan sonra.
Ya biraz yan düştü, zor topladık.
ya.
Da topladım ama yan dönerek.
Buradan nereye gitsek acaba? Sağ taraf bozuk yoldu. Acaba oradan mı gitsek?
Deneyelim mi?
Düz mü gitsek? Bozuk yoldu diye hatırlıyorum ben burayı.
Ha, bir dağ yolu gibi bir yer vardı.
Hilmi abi yolun ortasında niye aniden duruyorsun abi?
Bir bakalım mı?
<laughs> Bakalım. Ben aşağı gitmezsem. Aha döndüm.
Araba basık ya abi, tam dönmüyor.
Bir bakalım bura nasıl nasıl hatırlayalım bir. Beyler aşağı inince tam sağ var, o dönüşü gibi sağ. Oradan bir girin bakalım. Ona oradan da sağ var la.
Ana.
Oraya geldiğimiz yol mu acaba?
Burası
Yo.
o olabilir mi ya? Buradan geldik mi ya?
Yok, gelmedik buradan. Bura bizim başlangıca mı götürüyor yoksa ya?
Olabilir. Bir bozuk yol vardı. Orası neresiydi ya?
Ben orası sanıyordum vallahi, o yüzden girdim. Böyle taşlı maçlı girintili çıkıntılı.
O bozuk yol başta. A aynen. Yani oraya gitmek istiyorsak bir başa dönelim istersen.
Yo, gitme önemli değil.
Direkt sol sağ yapınca direkt oraya çıkıyor.
Ha sen orayı diyorsun. Yok ben orayı demiyorum. Ora öbür tarafı. Ben diğer ucundan bahsediyorum o yolun.
Siz geri sağa mı döndünüz, düz mü?
Tam sağ Uğurlu.
Aynen başlangıca.
Dikiz aynasından görüyorum.
Başlangıca geldik biz.
Dikiz aynasından görüyorum. <laughs> En başa geldik. Pit atabilirsiniz. Pit atanlar pitten çıkınca sağa dönsün.
Kulağa dönmüyor.
Vallahi <laughs> acı ırmağa gidiyorduk ha. Aa, inşallah sesleri düzgün kaydediyordur ya. Yoksa artık kasaya uçan tekme atarım.
<laughs>
Arkadaşlar geçen bahsetmiştim bir ses kayıtlarında problemim oluyor diye. İnşallah sorun yoktur. Az önce bir baktık deneme kaydı sorun vardı ama. Buraya yavaş. Şey yapalım mı ya abi? Yan yana bir başlayalım mı?
Olur.
O deminki otobanda aslında
Düzlük hazır burası.
Duruyorum. <laughs>
bekleyen abi işte yetişmeye çalışıyorsun.
Allah'ım ya. Dur oğlum, vites hep manuel vites aklım gidiyor ya. Geldim yanına.
Allah.
Ula ula ula.
Gidiyorum.
üç.
iki bir sıfır.
Kalkamadım.
Niye kalkamadın lan? Gel bakayım.
Ya şey hem <laughs> kulakçıklar atıyorum ya.
Allah!
He.
Hem de debriyaj karıştı.
üç iki bir Başla. Sinek geldi lan tam kalkarken başladı.
Sabotaj.
Ne oldu? Nasıl geçtim oğlum ben seni?
Ben korkudan gaz kestim.
Nasıl geçtin lan?
Nasıl geçtim?
Yanlış vites atmadım.
He, ben düzgün attım ben de şey ama bir anda geçtim. Niye öyle oldu?
Allah Allah. Yiğit kalktırdı mı lan arkadan? <laughs> Sen mi itekledin yoksa?
He?
<laughs> Oldu.
Yok abi ben yan yana gittim.
Oy yavrum vay.
<laughs> Ne oluyor ya?
<laughs> Biz de böyle kardeş. <laughs> Anam keskin.
Çek Emre abi el freni.
Çektim
Ha şura mıydı?
Sağdan mı değil mi?
Yo, sağdan sağdan. Daha demin ki orası şeye gidiyor tekrardan.
Ha, buradan gittiğimiz yer işte.
E bura yine aynı yer. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel, eğlenceli oldu. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Ben biraz daha gezeceğim. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay babalar.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.